Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar elime bakmayın hani Minecraft'taki elime. Çünkü arkadaşlar geri sildim, tekrar yükledim. Şimdi arkadaşlar su altı meşalesi nasıl yapılıyor? Bakın bir tane şey alıyorsunuz, meşale normal. Sonra da magnezyum. Bunu oğlum bu, bunu yanlış söyledim gelmiş. Neyse. Bakın şu anda. Bakın. Bakın şunu ve şu. Bir dakika. Crafting table lazımmış. Crafting. Bir dakika. Şöyle miydi? Heh. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi meşalemizi yaptık. Bakın şimdi suda deneyelim. Zaten altta yazıyor su altı meşalesi diye. Oo, bayağı bir havalı bir şeymiş. Bakın arkadaşlar sonra da böyle dumanlar çıkıyor. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer, eğer bir daha da böyle şeyler yapmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi kendinize hoşça kalın. Bay bay.